Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hatice Hanım! Hatice Hanım! Hatice Hanım, sesimi duyuyor musun?
Buyur bey. Kur'an okuyordum. Kusura bakma, seni beklettim.
Allah kabul etsin Hatice Hanım. Ezan okundu. Camiye gidiyorum ben. Bir isteğin var mı? Bir şey lazım mı?
Sağ ol bey. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sağ salim git, sağ salim gel. Başka bir şey istemem.
Allah'a ısmarladık Hatice Hanım. Selamun aleyküm gençler.
Oo dede efendi, hele buyur geç bir çayımızı iç.
Yok evladım, ezan okundu. Camiye gidiyorum ben. Hadi siz de kalkın benimle birlikte namaz kılmaya gidelim.
Sen git dede efendi. Ben bir ara kalkar kılarım. Hem daha çok gencim, ne acelem var ki?
Çaycı, oradan bize iki çay getir, ortam şenlensin hadi. Getiriyorum adam benim. Buyurun. Tavşan kanlı çaylar bunlar. Buyurun. Afiyet olsun. Hasan, evladım, geleceğini heba etme. Çoluk çocuğunun rızkını buralarda harcama. Anana babana, vatanına ve milletine hayırlı bir evlat ol.
Oho dede efendi, sabahtan beri bir oyun oynatmadın ha.
Hacı, çay getir bakayım. Belli ki bugün hesabı Hasan ödeyecek. Al sen bu öfkeyi dışarı. Ah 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 ah. Hasan, evladım, bari izin ver de torunum benimle gelsin.
Baba, baba, ben de dedemle gitmek istiyorum.
Otur oturduğun yerde. Yarın öbür gün benim gibi hesap ödeme. Sen de deden gibi mi olmaya çalışıyorsun? Otur.
Ah be evladım, ödeyeceğin üç beş kumar hesabı aklına gelir de Allah'a vereceğin hesap aklına gelmez mi hiç?
Hadi dede hadi, bak namaza geç kaldın.
Peki evladım peki. Allah sizi ıslah etsin inşallah.
Adi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam. Hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey diktir meyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin.
Of! Arkadaşlar şuraya bakın. Yine bir kadın cinayeti.
Ya zaten nedense hep kadınlar öldürülüyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Köpekleri öldürüp kuyuya atmışlar. Bu konuda bir şey yapmalıyız.
Ne yapabiliriz? Hemen onları kınayalım.
O zaman yazıyorum. Kadına şiddete hayır. Ben de yazıyorum. Hayvanlara şiddete hayır. Ben de yazıyorum. Çocuklara şiddete hayır.
Keşke herkes bizim kadar duyarlı olsa. Keşke.
Alo, Şemsettin abi nasılsın? Havalar nasıl? Nasıl gidiyor? Ya abi seninle konuştuğumuzdan işten bahsediyorsun ya. Yeter artık, iş mi istemiyorum. Dünyada bu kadar saf varken keriz miyim ben çalışayım? Ya Şemsettin abi ya. Bu devirde günah diye bir şey mi kalmış ya? Yok abi ben iş mi istemiyorum haydi. Adama bak ya. Keriz miyim ben çalışacağım? Cebimde de 2 kuruş para kalmamış ya. Acaba bir şuradan buradan bir iki dolandırıcılık mı yapalım? Yapalım da ne yapalım? Aa, altınlara bak. Ben bu altınlarla zengin olurdum. Çalsam mı? Yok yok, yanımda çok güçlü adam var, kemiklerimi kırar. Aa, telefonlara bak. Vallahi benim telefonum da eskimişti. En iyisi bunların telefonunu çalmak. Yok yok, çok kalabalıklar, alırlar beni ayaklarının altına. Bence en iyisi biraz beklemek. Aa, bu kadın tek başına. Onu umursayan da yok. En iyisi bunun eşyalarını çalmak ama biraz dikkatli olmak lazım.
Ne yapıyorsun? Bıraksana.
İmdat, yardım edin! Olaya bak olaya! Arkadaşlar, bunu çekip sosyal medyada paylaşmalıyız.
Bir sürü takipçim oldu.
Bir sürü like aldım. Kaç dakika geçti? Niye kimse yardım etmiyor? Ve neden kimse polisleri çağırmıyor? Polis çağırın, yardım edin!
Polis gelecek henüz
Aa!
Baba baba bak birisini öldürüyorlar.
Aa beyler.
Arkadaşlar, yine bir kadın cinayeti.
Ne kadar carsız bir millet olmuşuz. Hadi bunu da kınayalım.
Kurtulmaya azmin ne bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Karşında ziya yoksa sağından ya solundan, tek bir ışık mı var, kalma yolundan. Alemde ziya yoksa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Yes öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl, seyret ki ne olursun.
Allah Allah! Ne olmuş burada? Bu hanım evladım niye yerde yatıyor ki? Evladım! İyi misin? Yavrum! Bir ses ver! Aman ya Rabbi! Bu gencecik kızı bıçaklamışlar. Ey ahali! Ambulansı arayın! Polisi arayın! Niye öyle bakıyorsunuz?
Dede efendi, polisi ambulans arayalım da başımız derde mi girsin? Bizi hiç ilgilendirmez. Hem biz hiçbir şey görmedik ki.
Arkadaşlar, hadi dedeyle yaralı kızı da çekip paylaşalım.
Böyle dedeler var oldukça biz kadınlara hiçbir şey olmaz. Oo, henüz bir dakika oldu ve binlerce like gelmiş.
Vay be! Kahraman dede genç kadını ölümden kurtarıyor. Oh, ben de paylaştım. Evladım, siz ne ara bu kadar kör, sağır, dilsiz insanlar oldunuz? Ne olacak bu haliniz, çok üzülüyorum.
Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Seslerde vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kol da demiyor bir taraftan. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zaman var. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme. Yanılma ey milleti merhume, sakın yese kapılma.
Alo, 112 mi? Evladım, gencecik bir kız yaralı bir halde kollarımda yatıyor. Hemen Bahtiyar Sokağa bir ambulans gönderin. Hemen! Korkma evladım, korkma. Anam baban gelene kadar önce Allah'a sonra bana emanetsin. Seni yalnız bırakmam.
Pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bırakma Allah'ım.